Evet dostlar, bugün Arefe günü en önemli günlerden birisi. Rabbimizin, Peygamberimizin değer verdiği günlerden birisi. Onlarla ilgili hadisleri paylaşmıştık daha önce. Arefe günü önemli bir adet-i İslamiye olan bin İhlas Suresi, yani Kul huvallahu ehad okumak güzel olur. Güzel bir adet-i İslamiyedir. Bununla ilgili Suyuti ve Münavi'de geçen bir hadisi de paylaşmak istiyorum. Kim ki bin kere Kul huvallahu ehad suresini okursa kendi nefsini Allah'tan satın almış olur. Bediüzzaman Hazretleri de Arefe gününde bin İhlas-ı Şerif'i okumanın Selefi Salihinden gelen güzel bir adet olduğunu beyan etmiştir. Ve kendi memleketlerinde de eskiden Arefe gününde bin İhlas okunduğunu, eğer zorlanılırsa yüzer yüzer de okunabileceği, yani Arefe gününde bir defada bin değil de yüzer yüzer okunabileceğini beyan etmektedir. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Allah bayramınızı ve kurbanlarınızı mübarek eylesin.